Hem Kobane bu kadar gündem yapan hakikat nedir, hem de Kobane bu kadar hedef haline getiren gerçeklikler nedir? Biraz bundan aslında konuşmak istiyorum. Evet, Kobane aslında IŞİD'e karşı verdiği mücadeleden kaynaklı bu kadar bugün gündemde. 2 Aralık 2014 tarihinde insanlığa karşı suç işleyen IŞİD barbarları Kobane'ye saldırdı. IŞİD Kobane'ye saldırmadan önce aslında çok hızlı bir şekilde girdi, bütün kentleri yakıp yıkıyordu. Kendi inancında olmayan, kendi kimliğinde olmayan bütün farklılıkları kurşuna diziyordu. Yine özellikle başta Ezidi kadınları olmak üzere yüzlerce kadını kaçırdı. Hatta binlerce kadını kaçırdı. Esir pazarlarında meta olarak pazarladı. İnsanları katletti, kafesler içerisinde insanları sergiledi. Şimdi bu barbarlığa karşı Kobani halkı 133 gün büyük bir destansı direniş gösterdi. Kobani'de IŞİD barbarlarının yenilebileceğini dünyaya gösterdi ve bunun sonucunda dünya halkları barbarlığa karşı insanlıktan yana tavır aldılar, Kobani direnişini sahiplendiler. Evet, Kobani direnişi IŞİD'in planlarını bozdu. O dönem Kobani düştü, düşecek diyenlerin Kobani'ye karşı hırsı, öfkesi de bitmeden bugüne kadar geldi. Bakın, Kuzey Doğu Suriye'de halklar birlikte yeni bir yaşam modeli kuruyorlar. Türk, Kürt, Arap, Ezidi, Sünni, Alevi yan yana durarak Orta Doğu'da bir dönüşüm yaşatıyorlar. Demokratik, özgürlükçü bir dönüşüm yaratıyorlar. Halklar kimlikleriyle yan yana birlikte özgür olmak için direniyorlar, mücadele ediyorlar. Bu o güne kadar Orta Doğu'da biz biliyoruz ki bütün kimlikler, farklılıklar çatışma zemini haline getirildi. Bunun üzerinden emperyalist güçler Orta Doğu'ya müdahale etti, karşı karşıya getirdi. Halklar birbirine boğazladı. Milyonlarca insan katledildi. Ekonomik kaynaklarına el konuldu. İlk defa Orta Doğu'da halklar bütün bu planları boşa çıkardı. Farklılıklarıyla birlikte yan yana özgür, eşit, demokratik bir hayat kurmak istiyor. Bunun mücadelesini veriyor. Şimdi halkların bu demokratik mücadelesi tehditmiş gibi anlatılmaya çalışılıyor. Sınırımızın hemen dibinde kümülenen IŞİD, ÖSO, SMO, HTŞ, yani ismini sayamayacağım envai çeşit çete, örgüt sanki tehdit değilmiş ama Kuzey Suriye halklarının bu demokratik modeli tehditmiş gibi topluma anlatılıyor. Aslında Türkiye toplumuna yalan söyleniyor. Çünkü Kuzey Suriye'deki halklar hiçbir zaman Türkiye için bir beka sorunu olmadı, bir tehdit olmadı. Oradan buraya tek bir çakıl taşı atılmadı. Hatta IŞİD Süleyman Şah Türbesi'ne saldırdığında oradaki halklar ve Kürtler yine sizlerle birlikte Süleyman Şah Türbesi'ni güvenli bir bölgeye taşıdı. Şimdi Suriye Savaşı 2011'de başladığında en çok ne söyleniyordu Türkiye'de? İktidar ne söylüyordu? Diyordu ki Esad zalimdir, halkına zulmediyor, işte bu zulüm karşısında direnmek meşrudur. Biz de bu meşru mücadelenin, direnişin yanında saf alıyoruz. Peki Esad kendi halkına zulmederken Kürtlere gül mü verdi? O rejimde Kürtler vatandaş olarak bile görülmedi. Kimlikleri hala yok. Peki bütün o halkların mücadelesi, direnişi haklı, meşru da Kürtlerinki niye meşru değil? Kürtler niye hak hukuk talep edince bu sorun olarak algılanıyor? Suriye'de Kürtler de yani burada olduğu gibi asli bir unsur olarak görülmek istenmiyor. Kürtler hak hukuk sahibi olsun istenmiyor. Bir statüsü olsun istemiyor. Aslında temel mesele sorun da bu. Böyle olmasaydı Afrin'de de benzer şeyi biz gördük. Afrin operasyonundan sonra ilk yapılan şey ne oldu? Demografya değiştirildi. Kürtler oradan göç ettirildi. Okullarda okutulan Kürtçe dil yasaklandı, ortadan kaldırıldı. Yine envai çeşit bu çete örgütler Kürtlere karşı, insanlığa karşı suçlar işledi. İnsanları kaçırdılar, taciz ettiler, tecavüz ettiler, mallarına el koydular. Ağaçlarını kökünden söküp zeytinlerini pazarlarda sattılar. Buna karşı hiçbir şey söylenmedi. Şimdi yine sınır dışı operasyon anlatılıyor. Yani böyle sıcak koltuklarda oturmuşsunuz. Gerçekten bazen sizi dinlerken insan şaşırıyor. Yani böyle rahat, içinde, güvenlik içerisinde oturuyorsunuz. Böyle bir savaş kırılganlığı yapıyorsunuz, asıyorsunuz, kesiyorsunuz. Ama hiçbiriniz de o savaşa gitmeyeceksiniz. Hiçbiriniz de o sokaklara gitmeyeceksiniz. Rahat, konforlu, güvenlikli yerlerde kendinizi koruma altına alacaksınız. Ama şimdi bu operasyonlar, bak biz defalarca söyledik, sorun çözülmez. Çözülseydi, yani yarım asırdır, bir asırdır neredeyse onlarca operasyon düzenlendi. Sonuç aldık mı? Sorunu çözdük mü? Hayır. Şimdi az önce bir AKP'li milletvekili dedi ki, Kürt sorunu diye bir sorun yoktur dedi. Ya siz kendinizi de inkar ediyorsunuz, tarihinizi de inkar ediyorsunuz. Biz 100 yıl önceden söz etmiyoruz. Siz değil miydiniz Diyarbakır'a gidip baldıran zehri içeceğim diyen? Siz değil miydiniz ki bu sorun benim meselemdir, ben çözeceğim diyen? Biz 2003'te bunu deneyimlemedik mi? Kürt sorunun demokratik müzakere süreciyle çözüleceğini söylemediniz mi?
Değerli arkadaşlar, karşılıklı konuşmayalım, tamamlayamayız yoksa.
Bakın o süreç doğruydu.
Herkes sırası gelince fikrini söylesin.
O süreç biz o zaman da haklı olduğunu, doğru olduğunu, hatta AKP kendi tarihini yaptığı Tek düzgün iş olduğunu söyledik, hala da söylüyoruz. Şimdi kendinizi inkar eden, bu sorunu yokmuş gibi yaklaşan sizsiniz. Evet, Kürt sorunu her zaman iktidarların kendi ömrünü uzatmak için kullandığı bir araç oldu. 1 Kasım'da da 7 Haziran 1 Kasım arasındaki süreçte de aynı oldu. Ama biz bu dönem aynı şeylerin yapılmasına müsaade etmeyeceğiz. Halklarımıza onun için gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. Gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. Siz gerçekler karanlıkta kalsın istiyorsunuz. Siz herkes sussun, sizin söylediğiniz mutlak doğruymuş gibi algılansın istiyorsunuz. Onun için bu kadar saldırıyorsunuz. Evet, Cumhuriyet tarihi boyunca Kürtlerin adalet, eşitlik, eşit yurttaşlık talebi hep güvenlik sorunu olarak algılandı. Ya beka sorunu olarak algılandı ya da inkar edildi.
Bir sus, bir sus.
Bu denklemin dışına çıkan bir akıl açığa çıkmadı.
Bir sus ya. Bir sus ya.
Bu aklın dışına çıkan bir çözüm önerisi getirilmedi.
Tabii soracaksın bana. Evet soracaksın. Evet.
Oysa Kürt sorunu toplumsal bir sorundur. Bu sorunu diyalogla, müzakereyle ancak çözülebilir.
Az ciddi ol ya.
Biz bunda ısrar ediyoruz.
İsmail Bey, sıra gelince ifade edelim görüşlerimizi.
Bakın siz Esad için ne diyordunuz?
Karşılıklı konuşarak bitiremeyiz. Rica ediyorum.
Diyordunuz halkını katleden bir katildir.
Nasıl bir ya?
Şimdi diyorsunuz hayır, sil baştan yapacağız. Yine Mısır'da Sisi için diktatör dediniz. Şimdi diyorsunuz ki hayır olmaz, o zaman öyleydi. Şimdi koşullar değişti, şartlar değişti. Biz el sıkışacağız diyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri için dediniz ki 15 Temmuz'un arkasındadır, Türkiye'deki teröristleri destekliyor, ülkemize karşıdır dediniz.
Konuşuyor, konuşuyor. Bir sus ya. Bir sus ya. Allah Allah.
Sonra sarayda ağırladınız. Yine İsrail için terör devleti dediniz. Daha geçenlerde elçilik atadınız. Biz ülkenin içinde de dışında da sorunların zaten savaşla, sorunların çatışmayla, operasyonla çözüleceğine inanmıyoruz. Parti olarak da bu meselenin demokratik yollarla, diplomasiyle çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. Bakan Bey konuşmasında şunu söyledi: 1000 yıllık kardeşliğimizi helal getirmeyeceğiz. Peki 1000 yıllık kardeşliğinizi gereğini yapın o zaman. Niye bütün bu güçlerle bir barış zemini, diyalog zemini, müzakere zemini yakalanıyor da niye Kürtler için yok? Niye Kürtler için operasyon? Niye Kürtler için sadece çatışma? Neden Kürtler için sadece gözaltı, tutuklama ve operasyon? Bakın,
Duymuyoruz, yüksek sesle söylüyor.
siz gerçekliğin üstünü örtmek istiyorsunuz. Siz hakikati örtmek istiyorsunuz. Kürt meselesinin, Kürt sorununun bu ülkede var olduğunu, bir gün artık 4 ülkede olduğunu, uluslararasılaştığını da sizler de çok iyi biliyorsunuz, biz de çok iyi biliyoruz. Bunun yolu, yöntemi nedir? Müzakeredir, Kürtlerin demokratik haklarını vermektir, tanımaktır ve bu mesele siyasetin, siyasetçilerin ortak zeminlerde, doğru yerlerde tartışmasıdır ve konuşmasıdır.
Değerli arkadaşlar, bir tamamlasın konuşması.
Bakın biz bunu söylediğimiz için siz bize sürekli hain diyorsunuz, terörist diyorsunuz, Bizi linç ediyorsunuz, edebilirsiniz, sonsuza kadar edebilirsiniz. Ama biz hakikati söylemeye devam edeceğiz. Bakın biz bu hakikati söylediğimiz için işte bütün baskıya, gözaltıya, operasyona rağmen milyonlarca insan HDP'nin arkasında duruyor. HDP'yi terk etmiyor. HDP'nin mücadelesini mücadelesi gibi savunuyor. Şimdi bugün HDP'ye, halkımıza işte şunu bunu hesap vereceksiniz diyenlere soruyorum. HDP, halklarımız HDP'yi Türkiye'nin 3. partisi yaptı. Sizi ne yaptı? Bu seçimde sizi baraj altında bırakacak. Bu savaş siyasetinden kaynaklı sizi baraj altında bırakacak. O açıdan biz hakikatin sesini, gerçekleri söylemeye devam edeceğiz.
Son 10 saniyeniz.
Kürt sorununu çözümün tek bir yolu var. Diyalogtur, müzakeredir. Türkiye halkları bunu bir kere yaşadı. Barışın ne kadar rahatlatıcı, nefes aldırıcı bir şey olduğunu deneyimledi.
Teşekkür ediyorum.
O açıdan da biz bir kez daha bu savaş politikalarını halkların yararına, Türkiye halkının yararına olmadığını söylemeye devam edeceğiz.